Herkese merhabalar, ben Hafize. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok uzun süredir çekmeyi beklediğim, ucuz, orta, pahalı olarak 3 segmentte inceleyebileceğim ürünün bulunmasını beklediğim bir dosyayı açıyoruz. C vitamini dosyası. C vitamini ile tanışmam aslında nasıl oldu diye başlamak istiyorum. Çünkü C vitamini ile tanışmam biraz ilginçti. Pandemi döneminde cildime ne kullanabilirim diye düşünürken böyle indirimde gerçekten çok uygun bir fiyata bir tane C vitamini satın aldım. Ve cildimdeki etkisini görünce C vitaminin bu kadar güzel bir şey olduğunu araştırdıktan sonra dedim ki daha fazla kullanmalıyım ve sektördeki şu an uygun, orta ve pahalı segmentte 3 tane C vitaminini sizinle birlikte eleştireceğim ya da çok beğeneceğim. Hadi bakalım hızlıca başlayalım istiyorum. Ama öncesinde C vitamininin özelliklerinden bahsetmek istiyorum size. C vitamini ince çizgi görünümünü, yani benim gibi daha 22 yaşındaysanız ve yaşlanmak istemiyorsanız ya da en azından böyle derin kırışıklıklarınız oluşmasın diye önceden önlem almak istiyorsanız C vitamini serumu sizin için ideal bir tercihtir. Anti-aging'ler falan şu an bizim yaşımız için birazcık daha beklemesi gereken bir nokta. Ama dediğim gibi C vitamini şu an ince çizgi görünümünü azaltan bir ürün. Ayrıca C vitamini cildin nem oranını korumaya yardımcı olan bir ürün. Güneşin sebep olduğu cilt lekelerine ve akne oluşumlarını engelleyen bir ürün. Tabi bunların hepsi ama hepsi düzenli kullanımda etki gösterir arkadaşlar. Şimdiden lütfen bunu bilerek devam edelim bu videoya. Cildimize tazelik ve aydınlık bir görüntü kazandırıyor. Bu yüzden de C vitaminleri inanılmaz güzel. Yani genelde düzenli C vitamini kullanıyorsanız cildiniz inanılmaz derecede parlaktır. Ciltteki çatlak lekelerinin oluşumlarını en aza indirgemeyi sağlıyor. Bu da mesela kılcal damarlarınız çok yüzeye yakınsa bunların da neredeyse azalmasını sağlıyor ama ciltteki kılcal damarlar için daha farklı bir seçenek var. Onu da söylerim bir saniye. Ondan da geleceğiz. Ama önce şu son bir maddem var. Hem yorgunluk hem de stresle birlikte cildimizde ton eşitsizlikleri ve şişkinlikler oluşuyor. C vitamini bunları tamamen engelliyor. Eğer sizin de benim gibi kılcal damarlarınız çok yukarıdaysa, mesela benim şurada inanılmaz derecede kılcal damarlarım gözükür. C vitamini serumu buna etki ediyor ama bunun için çok daha farklı yöntemler var. Bir tanesi sabah uyandığınızda yüzünüzü soğuk suyla yıkamak. İkincisi cildinizde bir tane buzu gezdirmek. Yani o kılcal damarların olduğu bölgelerde. Üçüncüsü ise C vitamini serumu kullanırken ben genelde guaşa taşıyla kullanıyordum. Ya da en azından böyle bir hani bu rollerlar var ya, o rollerları soğukta bekletip kullanmak. Guaşa taşınız eğer gerçek guaşa taşıysa zaten hiçbir şekilde soğukta bekletmenize gerek yok. Onlar zaten kendiliğinden soğuk oluyor.
Kullanım sırama göre gitmek istiyorum. Çünkü kullanım sırasıyla ne kadar aşık olduğumu ve kullanmayı ne kadar sevdiğimi birazcık daha anlatacaksınız. İlk kullanmaya başladığım C vitamini serumu Herbaderm'in bu C vitamini, saf C vitamini serumu. Şimdi bu serumun yapısından bahsetmek istiyorum. Yağ gibi bir formatı var. Gerçekten yağ gibi. Uzun zamandır kendisini böyle 2-3 kullanımlığım falan kaldı. Sırf size videoda gösterebileyim diye tutuyorum şu an. Yağ gibi bir formatı var. Benim cildim karma bir cilt yapısına sahip. Ben bu ürünü ilk elime aldığımda dedim ki ay eyvah, kesin sivilce yapacak bir ürün ama kullanmaktan zarar gelmez. Deneyelim bakalım C vitamini neymiş diye başladım. 1 kullandım, 2 kullandım, 3 kullandım, 4 kullandım, 5 kullandım. Aylarca kullandım ve inanın bana hayatımda hiç bu kadar sıfır, bakın sıfır cildimde sivilce yapan bir ürün daha rastlamamıştım. Bir yağ formatı. Bunu tekrar belirtmek isterim. Bir yağ formatında ama saf C vitamini olduğundan yağ formatında olması bile sizin cildinizde aslında hiçbir etki etmiyor. Ben bu ürünü her kullandığımda inanılmaz derecede övgüler aldım cildime. Ürünü düzenli kullanımda, bu arada sabah akşam düzenli kullanım diyor bu üründe. Bu ürünü 2-3 damla şeklinde elinize sıkıyorsunuz ve ben bu ürünü elimde ısıtarak cildime uyguluyorum. Sonrasında guaşa taşıyla masaj yaparak cildimin yemesine yardımcı oluyorum. İnanılmaz bir üründü. Şu an fiyatı pahalı ürünler kategorisine girebilecek bir ürün. Çünkü 180 mi 130 lira gibi bir rakam olmuş. Şuraya güncel fiyatını koyuyorum. Ama siz bu ürünün güncel fiyatını yine Gratis'ten takip edebilirsiniz. Çünkü Gratis'ten satın almıştım. Bu ürün inanılmaz derecede sevdiğim ve inanılmaz derecede aşık olduğum bir ürün. C vitamini bu arkadaş sayesinde sevdim. Şimdi 2-3 damlası kaldı. Onu da bu videodan sonra büyük olasılıkla bitirip tekrardan kendisinden bir tane daha almak istiyorum. Denemek istediklerimin yanı sıra dolabımda her zaman bulunmasını istediğim ve her zaman bulunacağına inandığım bir ürün. Bu ürünün ve burada bahsedeceğim bütün ürünlerin linkini aşağıya koyuyorum. Ama sadece sırf kolay bulabilin diye. Yoksa kesinlikle benim herhangi bir çıkarım yok bu işte. İkinci olarak aldığım ürün ise bu Procsin'in üçlü setiydi arkadaşlar. Şöyle üçünü de göstermek istiyorum size. C vitamini, kolajen ve hyaluronik asit olmak üzere. Ben bu ürünü ilk aldığımda 50 liraya almıştım. Ve bu ürün aldığımda arkadaşımla, işte iş yerinden arkadaşımla birlikte almıştık. Paketi ona geldi ilk ve paketini atmış. Yani nasıl anlatayım, faturasını da atmıştı. Ben ürünü ilk elime aldığımda dedim ki ben bu ürünleri çöpe atmak istiyorum. Çünkü bu ürünler iade etmek istiyorum.
İnanılmaz rezil. Bunlar en uygun fiyatlı, yani sektördeki gerçekten en uygun fiyatlı serumlar. Ama şu an elimde bulunmasından gerçekten hiç haz etmiyorum. Hiçbir etkisini görmedim. Düzenli kullanımda ya da düzensiz kullanımda hiçbir etkisini görmedim. Sırf bitirmek için kullanıyorum. Sanki böyle nasıl anlatayım, deterjanı koymuşlar gibi içine. Bakın zaten köpürüyor düştükçe falan böyle. O kadar kötü ki ürünler, yani o kadar kötü ki. Ben bu ürünleri direkt cildimin üstüne tık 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 yaparak uyguladım ve nemlendirdim. Bu ürünler zaten emilmeye başladığı andan itibaren guaşa taşıyla yedirmenize imkan yok. O yüzden bu ürünlerden sonra da cildime bir bakım kremi kullandığımda guaşa taşıyla masaj yapıyorum. Bu ürünler direkt cildin emdiği ürünler ama dediğim gibi cildime hiçbir katkısı olmayan bir uygun fiyatlı ürün. Ben gerçekten bu ürünlerden nefret ettim. Yani sırf bitsin diye dolabımda tutuyorum. Yani verdiğim para ziyan olmasın diye dolabımda tutuyorum. Ama işin sonunda bitenler ya da yarım kalanlar videomda görürseniz şaşırmayın. Dediğim gibi hiç sevmiyorum bu ürünleri. Ve son aldığım C vitamini ürününden bahsetmek istiyorum. Bu orta segmentli bir ürün. Dediğim gibi Herbaderm pahalı bir ürün. Nacizane diğerlerine göre. Procsinler 50 lira gibi bir fiyatı vardı. Şu an ne kadar oldu güncel fiyatlarını bilmiyorum. Ama videonun içerisinde Procsinlerin güncel fiyatlarını şuraya koyuyorum. Şimdi gelelim orta segmentli bir ürünümüze. Bu da Garnier'in C vitamini parlaklık serumu. Şimdi bu ürünü ben ilk başta ne zaman aldım? Evet, yeni çıktı. Yeni çıktığı anda daha reklamları, Danla'nın reklamları dönmeden ben bu ürünü satın almıştım. Bu ürünü ilk başta aldığımda, ki bunun videosu da var, şuraya ya da şuraya bir link bırakıyorum. Bu ürünü ilk almaya başladığımda elimde yedirip yüzüme yediriyordum. Sonra baktım ki bu ürün öyle bir ürün değil. Direkt cildime koyup yedirmeye ve sonrasında ise guaşa taşıyla yapmaya başladım. Guaşa taşından önce de nemlendirici kullandım. Çünkü nemlendiriciyle daha güzel guaşa taşım kayıyor. Bununla da çok fazla kaymıyor. Bu orta segmentli bence inanılmaz bir ürün. Daha pahalı ürünler de var bu arada. Ama bence Garnier C vitamini serumu bu üçlü arasında orta segmentte alacağım bir sonraki ürün olabilir. Bu ürün şu an neredeyse yarı yarıya duruyor. Yeni bir ürün denemek istediğim için şu an bunun şeyini bıraktım. Kullanmayı bıraktım. Bu ürün birazcık daha dolabımda duracak gibi. Şimdi genel bir yorumuna gelecek olursak şöyle bir kategorize edebiliriz ürünleri. Bir dakika. Parmağımla tutmadan size nasıl göstereceğim?
En sağdan başlayarak pahalı, orta ve uygun segmentli ürünler. Pahalı ürünün dediğim gibi fiyatı şu an ekranda. İnanılmaz güzel bir ürün. Yağ bazlı, unutmayalım, yağ gibi, ama benim cildimin karma olmasına ve her an her yerde sivilce verebilmiş olmasına rağmen bu ürün herhangi bir sivilce yapmadı cildimde. Bu ürün elimde ısıtılarak uygulandı. Direkt ısıttım ve direkt cildime uyguladım. Sonrasında direkt gua sha taşıyla masaj yaparak yedirdim ve sonra nemlendirici ya da güneş kremimi kullandım. Bu ürün su formülü. Gerçekten su bazlı. Hiçbir sivilce yapma eğilimi yok. Cilt tonunu açmaya yarayan bir formülü var. Gerçekten vaatlerinin neredeyse %100'ünü gerçekleştiriyor. Aynı zamanda salisik asit içeriyor bu ürün. Saf C vitamini değil yani. O yüzden cildi açması daha hızlı oluyor. Bu ürünü de çok severek kullandım. Bu ürünü elimde ısıtmadan direkt cildimde uygulamaya başladım. Sonrasında nemlendirici krem ve gua sha taşıyla masaj yaparak uyguladım. Procsin'in C vitamini uygun segmentli bir ürün. Fakat C vitaminleri arasında en beğenmediğim ürünlerden biriydi. Cildime direkt uygulamama rağmen o kadar kuruttu ki cildimi, ben bile inanamadım bu kadar kurutuşuna. Cildime uyguladıktan sonra nemlendirici ve gua sha taşını kullandım elimden geldikçe. Ama bir daha satın almayacağım ürünlerden biri oldu. Üçü arasında da en önemli olaylardan biri şudur ki bunları kullandıktan sonra cildinizi dışarı çıkıyorsanız eğer, dışarı çıkmadığınızda gerek yok ama eğer dışarı çıkıyorsanız muhakkak güneş kremi sürmeyi unutmayın. Çünkü bunların ciltte evet besleyici formülü var ama aynı zamanda cildin tonunu eşitlemeye yarayan bir formülü de var. Eğer güneş kremi kullanmazsanız cildinize farklı bir reaksiyon verebilirler. Ben bu üç ürünü kullandım. Daha kullanmaya devam edeceğim. Eğer bu video beğenilirse gerçekten, eğer siz bu videoyu beğenirseniz, yani bu C vitamini ürünlerinin en pahalılarını bile almaya hazırım. Çünkü ben bu olayı çok seviyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. C vitamini dosyası devam etsin diyorsanız ya da başka ürünlerin dosyalarını açalım istiyorsanız aşağıya lütfen yorum atmayı unutmayın. Bu üç ürünün de nereden satın aldıysam linkini sizlere aşağıya koyuyorum. Herhangi bir çıkarım ya da komisyonum yoktur. Sadece aldığım yerleri paylaşmak istedim sizinle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Daha farklı yararlı bilgilerde görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. C vitaminini muhakkak deneyin. Bay bay.